Bu nasıl bir gecedir ki gökler bile benim manevi göklerimi seyretmek arzusuna kapıldı da kararsız bir hale geldi. Ey benim burcumda güneş yüzlüm, ey benim canımın padişahı, şahları bile mat eden sevgilim, neredesin? Duy sesimi, beni de al yanına. Sağ yanımdaki melek, sol yanımdaki şeytan nereye gittiniz? Duyun sesimi. Yetiş ya Rabbi. Durduramıyorum ölümü.
Şehzademiz uyudular mı?
Uyudular Şahinci Başı.
Âlâ. Ben bir bakayım.
Mehmet. Allah'ım sen koru.
Rüstem Paşa'dan emir geldi. Hünkârımız seferdeyken şehzademizin emniyetini sağlamak için hususi tedbirler alınacak. Benden başka kimseye itimat etmeyin. Zinhar şehzademize yaklaştırmayın.
Merak etme Şahincibaşı. Şehzademizin kılına dahi zarar veremezler.
Âlâ. Hayrola Bostancıbaşı? Siz neden geldiniz buraya?
Şahincibaşı, derhal şehzademizi görmem gerekiyor.
Şehzademiz uyuyorlar. Sabaha beklersiniz. Buyurun oturun şöyle.
Vaziyet mühim. Şehzademizi uyandırın.
Bekle. Hayırlar olsun inşallah. Nedir bu kadar mühim olan? Ağalar! Ezin şunun başını. Şehzadem. İyi misiniz şehzadem? Yılan sizi ısırmadı ya.
Ne diyorsun sen İlyas? Ne yılanı?
Allah sizi korudu şehzadem. Gece vakti Bostancıbaşı gelmeseydi yılandan haberimiz dahi olmayacaktı.
Sen ne arıyorsun burada?
Size haber getirdim şehzadem.
Hareminiz Cihan Hatun. Fenalaşmış şehzadem. Allah'a şükür iyiler. Ancak ebe kadın düşük tehlikesi olduğunu söylemiş.
Derhal hazırlık yapın. Geri dönüyoruz.
Emredersiniz şehzadem. Şehzademizi duydunuz ağalar. Herkesi uyandırın. Gidiyoruz.
İlyas, görünen o ki bir can borcum var sana.
Bu benim vazifem şehzadem. Ayrıca sizi ben değil, Yüce Rabbim korudu. Böyle bir haber gelmese ne yapardık?
Her işte bir hayır vardır İlyas. Her işte bir hayır vardır.
Malkoçoğlu.
Kalelerinin çoğu fethedilmiş şehzadem. Ordu Estergon'a doğru yürümekte. Bugün yarın o kalede düşecektir.
İnşallah.
Yaranız kanamış şehzadem. Müsaadenizle sargınızı değiştireyim.
İyi olur. Hatunlar kanı görünce ciddi bir şey var sanıyorlar çünkü.
Kapudan Paşa'dan bir haber var mı?
Akdeniz Hızır Hayrettin Paşa'nın hususi deryası sayılır şehzadem. Kafirlere haddini bildirmiştir.
Çok severim paşayı. Büyük gazidir. Deryaya Hızır Hayrettin Paşa'dan daha büyük bir savaşçı gelmedi daha. Lakin o beni sevmiyor.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Abimin taraftarı çünkü. Bilhassa sancak meselesinden sonra.
Size öyle gelmiştir şehzadem. Hızır Hayrettin Paşa'mız herkesle eşit mesafede durur. Şimdi biraz uyuyup dinlenin şehzadem.
Sağ ol İlyas. İyi ki yanımdasın. Varlığın bana her zaman kuvvet verdi.
Çelebi. Seneler evvel de görmüştüm Mehmet doğduğunda.
Hayra yormak lazım hünkârım. Hayra yormak lazım.
Öyle.
Şehzadem, koşun çabuk yardım edin. Hekimi çağırın.
Mehmet. Oğlum. Mehmet. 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 Oğlum. Mehmet. Mehmet! Mehmet! Oğlum! Mehmet! Mehmet! Mehmet!
Hünkârım.
Fahriye, Mehmet nasıl? İyileşti de, her şey yolunda de. Ha?
Bağışlayın sultanım, içeri alamayız.
Çekilin. Kardeşimi göreceğim, çekilin dedim size. Kellenizi alırım, çekilin.
Sultanım, olmaz. Hastalık sarı. Giremezsiniz maazallah.
Gül, Sümbül bırak kardeşimi göreceğim dedim.
Sultanım.
Ağalar.
Aydınlığının ışığıdır Süleyman. Ayın nuru senin sevgilinle buluşmanın nurundandır. Bu yüzden elçi oldu günahların ve cinayetlerin. Bu nasıl bir gecedir ki gökler bile benim manevi göklerimi seyretmek arzusuna kapıldı da kararsız bir hale geldi. Ey benim burcumda güneş yüzlüm, ey benim canımın padişahı, şahları bile mat eden sevgilim. Neredesin? Duy sesimi, beni de al yanına. Sağ yanımdaki melek, sol yanımdaki şeytan nereye gittiniz? Duyun sesimi. Yetiş ya Rabbi. Durduramıyorum ölümü.
Hünkârım. Yüce Rabbimiz bize bir mucize bahşettiler hünkârım.